Ben niye gözaltına alındım? Öğrenebilir miyim?
Kocanızın kirli işleri yüzünden.
Eski kocamın demek istediğiniz herhalde. Biz boşanalı çok oldu.
Ama bağlantınız sürüyor. Sürekli görüşüyorsunuz. Yalan mı?
Ee, ne olmuş yani? Eski eşimle görüşmem suç mu?
Kendisi kanun kaçağı olduğu için evet, suç sayılır.
Ayrıca Kadri çete lideri olarak organize suçtan aranıyor. Siz de pekala o örgütün bir parçası olabilirsiniz.
Saçmalamayın, yok öyle bir şey.
Var mı yok mu bakacağız Nüket Hanım. Kadri'nin kirli işlerinde bir dahliniz yoksa korkacak bir şeyiniz de yok demektir.
Ama herhangi bir şekilde ona yardım ettiyseniz o zaman başka.
Çok da gençsin. Benim oğlum da senin yaşındaydı. Ceyhun Kaplan. Hatırlar mısın?
Seni uyarıyorum. Geber.
Biz artık yaşımızı başımıza aldık. Allah gençlere ömür versin, değil mi? Ama vermeyince de vermiyor. Biri gelip alıveriyor evlatlarımızın canını. Haksız mıyım?
Avukatınız yolda. O gelince sorgunuza başlanacak.
Ben savcı kalemine bir haber vereyim, geliyorum.
Tamamdır, bekliyoruz.
Bir şey mi var?
Var. Olmaz mı? Biliyorum bana neden böyle baktığını. Belli ki duymuşsun. Ya da şüphelenmişsin. Bir de benden duy, tam olsun. Ben öldürdüm. Oğlun Ceyhun'u ben öldürdüm. Sevdiğim kızı öldürmeye kalktı. Sonra da beni. Hatta az kalsın beceriyordu da. Tam buraya dayadı bıçağı. Yapamadı.
Sen, sen oğlunu...
Evet, ben yaptım. Bin kere olsa bin kere daha öldürürüm oğlunu. Hiç acımam. Oldu mu şimdi? He? Rahatladın mı?
Eski eşinizle herhangi bir suç ortaklığınız tespit edilemedi. Şimdilik yurt dışı yasağıyla ucuz atlattık.
Emin olun çok daha kötüsü başımıza gelebilirdi.
Oğlum öldü. Eski kocam kanun kaçağı. Daha kötü ne olabilir avukat bey?
Cezaevinden kurtulduğunuz az şey mi Nüket Hanım?
Keşke Ceyhun yaşasaydı. Müebbete bile razıydım ben.
Üzgünsünüz anlıyorum ama polisten uzak dursanız iyi olur. Kadri Bey'e ulaşmak için sizin açığınızı arayacaklar.
Ben ne yapacağımı bilirim. Akıl vermene gerek yok. Hadi çıkalım şuradan.
Serbest bırakmışlar Nüket'i.
Fark etmez. Bize kocası lazım.
E ama Kadri'yi vermiyor. Sorguda çok uğraştı bizimkiler.
Biraz da biz uğraşırız o zaman.
Sen... Sen oğlumu...
Bin kere olsa bin kere daha öldürürüm oğlunu. Hiç acımam. Oldu mu şimdi? He, rahatladın mı?
O ne biçim bakış ya? Sana fena bileniyor sanki bir şey yapabilecekmiş gibi.
İnşallah bir şey kalkışır da görür.